Kahveniz hanımım.
Miran'ın kalbine emek emek koyduğum, kendi gözyaşımla sulayıp büyüttüğüm nefreti bir sevdayla söküp atan o kızdan kurtulmadıkça bana rahat huzur yok Esma.
Yoksa Reyyan'ı...
Beni tanımaz gibi konuşma. Ben daha başından bu intikamı tek kurşun atmadan almaya yemin etmedim mi? Madem bu sevdaya mani olamıyorum, o zaman onu da işin içine katarım. Elbet Reyyan ölecek. Ama Miran'ın kalbinde. Sen de Miran gibi bugün nereye kaybolduğumu merak ediyorsun değil mi? Herkesin canı burnundayken ortalığı karıştırmak istemedim. Haşmet Ağa meclise çağırdı.
Hayırdır?
Meydanda yaşananlar kulağına çalınmış. İki aile yüzünden huzurumuz bozuldu. Bunu düzeltmenin iki yolu var dedi. Ya Miran Reyyan'la evlenecek ya da kan durmayacak dedi. Nasuh yanaşmadı. Ben de yanaşmadım.
Peki bundan sonra ne olacak hanımım?
Miran Reyyan'la evlenmeyeceğine göre Azat Şadoğlu ölecek.
Hay Allah.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.